Ambargo TV'den herkese merhaba. Bugün Zafer Partisi'nin kuruluşunun ikinci yıl dönümü etkinliklerindeyiz. Biliyorsunuz Zafer Partisi 26 Ağustos 2021 yılında kuruldu. 26 Ağustos aynı zamanda Türk tarihi içinde dönüm noktalarından oluşturan bir tarih. 26 Ağustos hem Büyük Taarruz'un başlangıcının hem de 1071 Malazgirt Zaferi'nin tarihi. Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ da bu tarihi partisinin kuruluş tarihi olarak belirlemiş. Türk siyasetini değiştiren ve dönüştüren Zafer Partisi'nin şu an Kurucular Kurulu üyeleriyle, Genel Başkan Yardımcılarıyla beraberiz. Şimdi onlarla kısa kısa konuşmalar yapacağız. Yanımızda Zafer Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sayın Seyit Yücel var. Zafer Partisi olarak Türk siyasetini değiştiren ve dönüştüren adımlar attınız. İkinci yılınızı kutluyorsunuz ve ilk andan beri partide görev alıyorsunuz. Düşünceleriniz nedir? Sizin tamamen emeklerinizin karşılığını aldığını düşünüyor musunuz?
Valla kurulduğumuz günden bu yana eğer bir özetleme yapacak olursak, bugün Sayın Genel Başkanımızın attığı tweet de zaten bunu ifade ediyor. Türk siyasetinde pek çok şeyi gerçekleştirdiğimizi rahatlıkla söyleyebiliriz. Özellikle bugün sayıları 13-14 milyonu bulan kaçak ve sığınmacılar konusuna dikkat çekebilmeyi başarmış olmamız başlı başına çok önemli bir husus. Onun dışında siyasetin genel gidişatına yön veren politikalarımızı da zaten Türk milleti görmeye başladı. Türkiye Cumhuriyeti'nde yürürlükte olan klasik siyaset anlayışının dışında günlük sıkıntıları da dile getiren, Türk milletinin geleceğine yönelik plan ve projeksiyonları olan bir siyasi parti olarak Genel Başkanımız Sayın Ümit Özdağ'la birlikte sağlam adımlarla yolumuza yürümeye devam ediyoruz. İnşallah daha 20'li 200'lü yıllar olur. Türkiye'nin müreffeh bir hale geldiğini göreceğimiz günlere İnşallah Zafer Partisi'nin katkısı çok daha büyük olacak diye düşünüyorum.
Zafer Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sayın Lütfü Şahsuvaroğlu ile beraberiz. Partiyi 2 yıl önce kurucu kadrolarından birisiniz. Parti kuruluşundan beri emeklerinizin karşılığını aldınız mı? Türk siyasetini istediğiniz gibi yönlendirebildiniz mi? İkinci yıl için düşünceleriniz nedir?
Bizim için siyaset emeklerimizin karşılığı almak sanatı değildir. Siyaset vatanın bölünmez bütünlüğü için kendini feda etme sanatıdır. 1000 yıl önce de böyleydi, bugün de böyledir. Dolayısıyla ikinci yaşımızdayız. 100. yılı kutluyoruz, Cumhuriyetimizin 100. yılı. İkinci yaşımız bu 100. yıla atfendir. Birinci yaşımız da malum Genel Başkan Hoca Ahmet Yesevi'ye giderek oradan başladı ve Anadolu'daki Hacı Bektaş'ın türbesine getirdiği toprağı. İşte o toprağın ülküsüne sadakattır. O toprağın ülküsünü yeniden bu topraklarda yeşertme savaşıdır. Zafer kuşağının mücadelesi budur. Yoksa siyasete bir koyup iki alma sanatı asla bizle uzlaşamaz. Böyle niyetli olan Politika hevesleri de gitsinler kendilerine uygun partilerde yer alsınlar. Dolayısıyla ikinci yaşımız bizim geçmiş 1000 yılı alıp, birinci yaşımız geçmiş 1000 yılı bugüne taşımaktı Cumhuriyete. İkinci yaşımız bunu gelecek 1000 yıla taşıma ülküsü, sanatı ve zaferidir.
Lütfü Bey, 100. yıl yürüyüşüne siz de katılacaksınız. Buradan Türk milletine seslenmek ister misiniz?
Evet, dağ başını duman almış, yürüyelim arkadaşlar diyoruz ve İnebolu'dan Şerife bacıların yaptığı gibi sırtında hem çocuğu hem cephaneyi taşıyan o ecdada saygı göstermek gerekir ve o istiklal yolunda Ankara'ya kadar ulaşan çizgide bu ülküyü ilelebet yaşatacağına dair inancı bütün gönüllerde, kızlarımıza, kızanlarımıza, delikanlarımıza taşımak gerekir ve ben bütün Türk gençliğini bu yürüyüşe davet ediyorum. Bu yürüyüş Cumhuriyetimizin ilelebet payidar olacağını bütün dünyaya, bu sıkıntılı günlere rağmen bütün dünyaya yeniden haykırabilmek demektir. Bu yürüyüşün amacı budur.
Zafer Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sayın Erdinç Örencik'le birlikteyiz. Partinizin ikinci yılını kutluyorsunuz.
Evet, doğrudur.
Duygularınızı alabilir miyim?
Ya bir telefonla başladı bu iş. Ümit Hoca'yı ben senelerden beri tanıyorum. 2021 Şubat ayında bir telefon açarak Erdinç ben parti kuruyorum bana katılır mısın diye başladı. Ben o zaman inanmadım. Bir görüştük, bir çay kahve içtik, var mısın yanında diye. Şubat 21 başladık Ay Yıldız Hareketi olarak. Biz buraya geleceğimizi o günlerde hayal bile edemiyorduk. Paramız yok, imkanlarımız yok. Bütün kendi imkanları, kendi desteklerimizle birinci yılımızı arkada bıraktık. Çok mutluyuz. Türkiye'nin tek muhalefet partisi şu anda Zafer Partisi. Gayet net.
Buradayız. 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 Bakar mısın?